isterse nankörlük edenlerden olsun. Allah Azze ve Celle'nin ölürken özellikle bana çok güzel bir plan yapmış dediği ve ben de bu planı iyi değerlendirmişim diyebildiğimiz kimselerden olmak dileğiyle. Yoksa Cenab-ı Hak bana aslında çok iyi bir plan yapmış da ben hakkını veremedim. Ben hep yanlış yollara yöneldim. Sabretseydim, düzgün davransaydım, Rabbime karşı iyi olmayı önceleseydim, onun benim için yaptığı plana itimat etseydim, güzel bir sonuç elde edebilirdim. Sonuç dediğimiz ne? Bugün derste de konuştuk. Dedik ki matematikte öyle bir işlem olsa ki sonucu sadece kalıcı olan değerlere verse. Yani f fonksiyon işlemlerini biliyorsunuz. Ne olursa olsun büyüklüğü, sayının küçüklüğü, kalıcıysa eğer ona evet dese, hani mutlak değer gibi. Kalıcı değilse sıfıra eşitlese. Bu açıdan baktığınızda biz hayata dair bütün değerlerden sıyrıldığımıza göre sonsuz kalıcı değerler asıl ifade ediyor. Asıl gerçeği ve kalıcı gerçeği ifade ediyor. Allah Azze ve Celle katında böyle bir akıbete ulaşabilmek için hayatın yollarının nerelerden geçtiğinin ne önemi var? O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ. Plan şu, kim salih ameller işlerse وَهُوَ مُؤْمِنٌ, iman ettiği halde mümin de olmak gerekli. Bizim planımız böyle olmalı. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى, erkek olsun dişi olsun fark etmez. Kendi planına taalluk eden tarafını önemsemedi. Çünkü erkekliğimizi dişiliğimizi biz tercih edemiyoruz. Doğduğumuz tarihi de, zamanı da, mekanı da, ortamı da, bu onların hepsine gönderme yaptı, hiç fark etmez. Erkek olsun, dişi olsun, birinci yüzyılda yaşamış olsun, beşinci yüzyılda yaşamış olsun, hiç fark etmez. Yeter ki salih ameller işlesin, iradesini doğru ameller, davranışlar yönünde kullansın. Yaradan'a dair imanını korusun. وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. O zaman bizim onun için olan planımız şudur. Biz ona hoş bir hayat yaşatırız. Yani o yaşadığı hayat dar imkanlarla, bilmem şöyle şehrin şurasında veya falanca köyünde, ama adam hoş bir hayat yaşıyor. Akşam keyifli, çocuklarıyla neşeli, mutlu, mesut. Altında bilmem son model bir aracı yok ama hoş yaşıyor. Sabah atına biniyor, öyle keyifli ki mutlu hissediyor. Akşam evine can atıyor, çocuklarını seviyor, hanımıyla me- mesut. Biz hoş ve mutluluğu mu arıyoruz?
Yoksa nesnel varlıklara mı mıknatıs gibi yapışıyoruz? Bize saadet verse de vermese de onlarla birlikte olmanın bize illa mutluluk getireceğini sanıyoruz. Cenab-ı Hak planına göre eğer şu biçimde davrananlara biz de bu biçimde davranıyoruz. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. Ona hoş bir hayat yaşatacağız. Bu birinci vaat. Ama demin konuştuk ki bu hayat öyle ya da böyle hepsi sıfıra eşitleniyor. Asıl planımızın kalıcı bir sona çıkması dediğiniz zaman bir peygamber olsa da veya en aşağıda bir kimse olsa da Cenab-ı Hakk'ın bize ne tür bir plan yapmış olursa olsun aynı yere varabiliyor muyum sorusunu merak ediyoruz. Cenab-ı Hak dedi ki evet. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ Kim Allah'a itaat ederse, hangi konumda olursa olsun, amir, memur, aşağıda, yukarıda, kenarda, وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ Allah'a itaat ederse, وَالرَّسُولَ ve Resul'e itaat ederse, فَاُولَٰئِكَ işte onlar, şimdi neticeye geçtik, sonsuz ahiretteki, akıbetteki netice. فَاُولَٰئِكَ مَعَ النَّبِيِّينَ Onlar nebilerle beraberler. وَالصِّدِّيقِينَ ve sıddıklarla, وَالشُّهَدَاءِ ve şehitlerle, وَالصَّالِحِينَ ve salihlerle beraberler. Bunlar, bu dörtlü bizim bildiğimiz en iyilerimiz. Cenab-ı Hak dedi ki bu şablona uyan herkes en iyilerin vardığı sonuca varmaya adaydır, namzettir. Yani peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklarla, salihlerle hayatın dürüstçe yüründüğü zaman hangi yol olursa olsun oraya çıkabiliyor. Bu benim için en güzel bir plan demektir. İşte Cenab-ı Hakk'ın kimilerine hazırladığı plan ile onları çok öncelediği, kıyak davrandığı, bazılarını zorladığı, berikilere işkence yaptığını sandığımız hayatın ne kendi içerisinde ne de sonucu itibariyle böyle bir tezatlık yok. Cenab-ı Hak hoş hayat vaadini hayatın bütün kulvarlarında kimi hangi süreçten geçirirse geçirirsin vaat etti ve hoş bir akıbeti hem de en üst düzeyde aynı şekilde eşit bir fırsat olarak hepimize vaat etti. Şu halde Allah Azze ve Celle'nin planıyla senkronize bir plan işletirsek kendi hayatımızda bu bize hem dünyada hoş hem de ahirette mutlu bir sonu sağlayacaktır. Cenab-ı Hakk'ın vaadi de garantisi de böyledir. O vaadinden dönmez. İnnehu la yuhlifu.